Bir sorun mu var?
Sorunlar bitmek tükenmek bilmiyor ki. Emre yani biri bitiyor, biri başlıyor. Yani o diğerinin ağzını burnunu yamulttum, hapsi boylattım. Sınanıyorum, sınanmaya devam ediyorum Allah tarafından. Sırada bu arkadaş var.
Abicim bir sakin olur musun? Baştan bir anlat bakayım ne oluyor?
Ağzımı bozmak istemediğim o arkadaşla bir öğle yemeği yemeler. İşte yazarla buluşacaklarmış. Yok efendim işte gizli gizli telefon konuşmaları, bir haller, bir şeyler, bir şekiller. Herkesi bir yayın evine toplamalar. Yok ya ben niye sabredeyim ki böyle bir şeye? Niye katlanayım yani? Gideyim layığıyla ineyim aşağı. Ağzını burnunu kırayım arkadaşın. Postamı koyayım. Gerekeni söyleyeyim Sanem'e. Ne olacaksa olsun ya.
Abi sen anlamıyor musun gerçekten?
Neyi anlamıyorum ya? Ne yapıyorsun ya?
Bak Sanem sana bunu söyledim öğrenirse benimle konuşmaz. Zaten yeni arayı düzelttik.
Ha.
Ya Sanem sana sürpriz doğum günü hazırlıyor.
Ne diyorsun ya?
Gizemli hareketleri de ondan. Belki Yiğit'le yemeğe falan gitmiyor. Hediye bakıyorlar. Ajanstakiler de merak edip aşağı indiler işte.
Senin de bu ketumluğun bu arada. Yani ağzından lafı dirhemle alıyoruz.
Alamazsın öyle kolay kolay. Ben biliyorsun konuşmam.
Hı hı.
O zaman finans sende, tamam mı?
Ben de.
Görüşürüz. Selam Sanem. Benim işim var.
Emre Bey. Can. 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 Can yapma ama böyle ne olur.
Ha, neyi yapmayayım Sanem? Ne yapmayayım ya? Ne yapmayayım yani? Ya ben ne yapıyorum ya? Gizemli gizemli orada bir hareketler, bir şeyler, telefonla konuşmalar, garip garip haller, garip garip bakmalar, bir şeyler. Elinden geleni yapıyorsun ya benim sıtkım sıyrılsın diye.
Yani...
Ben gerçekten çok sıkıldım Sanem. Vallahi çok sıkıldım bu işlerden ya.
Can nereye gidiyorsun?
Daha evine gidiyorum, biraz kafamı dinleyeceğim. Yarın da haberleşiriz, tamam mı?
Yarın mı? Akşam doğum günü var olmaz.
Ben yabaniyim biraz. Doğum günü kutlaması falan zaten sevmiyorum. Tamam.
Can neden böyle yapıyorsun ama ya?
Sen bir işler mi çeviriyorsun benim arkamdan? Bir organizasyonlar falan bir şeyler. Hı?
Nasıl ya? Nasıl anladım? Ben sürpriz yapacaktım ama sana.
Dua et anladım. Yoksa sürprizi ben yapacaktım aşağı gelip.
Sen ne kadar kıskanç birisin Can.
Öyleyim, bir itirazım var.
Hayır yok. Tamam artık sürprizi kalmadı. Ben söyleyeyim artık sana. Ben Hüma Hanım'dan izin aldım. Akşam evde baş başa, yani senin evinde baş başa doğum günü kutlayacağız.
Baş başa bir zahmet öyle olalım zaten.
Saat 8'de beni evden alır mısın?
Haliyle bir centilmen olarak tabii ki.
İyi o zaman ben artık sürprizi kalmayan doğum günü için hazırlığa başlayayım.
Hı hı. Hı hı.
Görüşürüz. Of be sürprizdi. Çok iyi sürpriz yapıyorum ben ya bu arada.
Hı hı.
İyi ki doğdun. Şu an değil. Sürpriz işte bu.
Biz şu anda herkes ne yapacağını
Evet, sen biliyorsun.
Evet biliyorum, hallettim ben her şeyi zaten.
Yani CC'yi bırakırsan işte öyle olmuyor Yazarak çalışmıyorsun işte.
Sen al bakalım bunları hadi. Ne yapacağını biliyorsun. Ne yapacağını biliyorsun.
Ondan sonra Deren neden bağır? Hep öyle yapıyorsun çünkü.
Tamam konuştuğumuz gibi evet güzel. Biraz sessiz, lütfen biraz sessiz, biraz soğukkanlı olabilir misiniz benim gibi?
Bizim temel bir disiplin var.
Bazı şeylerde soğukkanlı olmak lazım.
Bizim disiplin problemimiz var.
Deren Hanım kulağımın dibinde çat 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 alkış vurmayın.
Ama işte neden?
Şu anda bir şey
Ne oluyor burada?
Evet, ne oluyor burada?
Ne oluyor burada? Burada dün akşamki harika doğum günü partisini konuşuyorduk. Evet ve onun içindeki mükemmel sürprizi.
Evet, gerçekten çok zarifti.
Çok gereksiz bir teklifti. Çok gereksizdi.
Evet.
Yani doğum gününde evlilik teklifi. Doğum gününün önüne geçti olmaz. Her şeyin bir yeri ve zamanı var ama değil mi? Değil mi?
Değil mi?
Ya.
Değil mi Deren Hanım?
Ne, değil mi?
Değildi.
Ya sevinmez sizin gibi annem evlilik teklifine.
Zor bir insan.
Alışacak, yavaş yavaş alışacak. Merak etmeyin, tamam mı?
Günaydın arkadaşlar.
Ha, günaydın.
Günaydın Can.
Hoş geldiniz. Günaydın. Evet. Can tebrik ederim.
Evet Can'cığım çok tebrik ediyoruz hem doğum günün için hem de dünkü sürprizin için.
Evet Can Bey, tebrikler. Biz çok sevinçliyiz adınıza hepimizin.
Tebrik edebilirsiniz arkadaşlar kısa süreli.
Tebrikler Can Bey.
Tebrikler.
Çok abartılı olmasın.
Çok abartılı tebrik.
Teşekkür ediyorum.
Evet arkadaşlar tebrikler de bittiğine göre herkes işinin başına. Biz de çalışıyoruz işte Can'cığım. Sıradan bir gün, çok yoğun bir gün görüşürüz.
Şu müşteriden gelen mailleri bir daha kontrol edebilir miyim Gülizciğim? Bize feedback yap. Bakayım hemen gelmiş.
Evet.
Ya bazı dosyaları koymamış sanırım içine. Çünkü müşteri her zaman haklıdır. Ben sana dediğimde...
Tamamsınız değil mi?
Evet, organizeyiz, organizeyiz.
Geliyorum ben birazdan.
Tamam. Tamam. Deren Hanım ne? Sakin olun biraz. Çok çok telaşlı. Hiç soğukkanlı değil. Dosyalardaki sunumlarda şunları yerden alır mısın Güliz?
Nereden alacağım onları ya?
Güliz. Tamam alıyorum.
Bayağı kıskanıyor Yiğit'i yani.
Evet, kabul etmese de bence kıskanıyor. Ben anladım tabii ki.
Yani ne bileyim Yiğit'in sana karşı öyle bir ilgisi yoktur bence. Sonuçta sen de Can'ı herkes biliyor. Yiğit de sana gözle bakmıyordur bence, öyle düşünüyorum.
Ya Yiğit'in rahat bir tavrı var ya aslında. Can onu yanlış anlıyor aslına bakarsan. Yani şimdi bir kere taktı yani Yiğit'e. Artık yani o düşüncesinden vazgeçirmek onu çok zor. Ben de ona dedim ki yani ben böyle bir art niyetli bir hareket görsem zaten 2 dakika durmam o yayın evinde. Yani ayrılırım oradan dedim.
Tabii. Çok iyi demişsin.
Ha, taktı.
Erkekler.
Ay, ben öyle bir şey olduğunu düşünmüyorum yine de.
Günaydın hanımlar.
Günaydın.
Günaydın Yiğit.
Günaydın. Sanem dün fırsatım olmadı. Tebrikler. Polen söyledi.
Çok teşekkür ederim.
Bu arada o da Londra'ya döndü belki biliyorsunuzdur.
Ay, çok şükür.
Yani gitmek istiyordu zaten. Ben buraya ait değilim falan demişti. Ben duymuştum onu. Kısmet o zaman yani. Allah kavuştursun.
Tabii de Allah kavuştursun derler bizde.
Sağ ol.
Kaçta gitti?
Selam.
Merhaba, günaydın Deren Hanım.
Ne günaydın canım, öğlen olacak neredeyse. Biz harıl harıl çalışıyoruz da ajansta şey diyecektim ben. Siz de bir ajansa gelseniz şu yemek tanıtımının son detaylarında bir konuşsak biz artık size işi teslim etsek diyorum.
Tamam.
Olur. Ne zaman?
Hemen.
Hemen.
Hemen. Yani sizin için de uygunsa, hatta Leyla'cığım sen de gelirsen bütçenin üstünden de son bir kez geçmiş oluruz.
Tabii, tabii ki de Deren Hanım. Bir aciliyet durumu var zaten anladığım kadarıyla, değil mi?
Çok acil, evet. Ama çok vaktinizi almayacağım, söz veriyorum. Kahve de ısmarlarım size, buyurun.
Oldu hemen.
Hadi şimdi gittik.
Evet, şimdi.
Hadi.
Hadi gidelim.
Tamam, haydi o zaman.
Özlediniz bizi ondan.
Geliyorlar, geliyorlar. Çalışma, odaklan.
Arkadaşlar toplan toplan, geliyorlar, geliyorlar. Deren, biz de size geliyorduk.
Sürpriz! Mutluluklar diliyoruz.
Tebrik ederiz, tebrik ederiz, tebrik ederiz. Bravo. Tamam CC bırakıver sakince.
Tamam Can Bey.
Teşekkür. Hınzırlar sizi.
Ya çok teşekkürler, çok sağ olun.
Evet.
İnanılmaz korktum.
Keselim birlikte.
Hadi keselim.
Hadi. Müziği ver, ver müziği. Bir annemle konuşalım mı?
Öyle mi diyorsun?
Tam zamanı bence.
Tamam hadi gidelim.
Okey. Bizi beklemeyin.
Oo!
Bence hepimiz mutlu olmayı hak ediyoruz.
Tamam tamam, sakin. Herkes işine baksın. Evet güzel. Buraları temizleyelim.
İnanamıyorum. İnanamıyorum. Ben çıldıracağım bu gidişle. Uf, başım tuttu.
Hüma Hanım.
Evet. Ne oldu? Saklanmışız kuytulara, sotelere. He, böyle hareketler.
Yok canım, ne saklanmasan. <laughs> Yani ne kuytusu. İçerisi çok böyle sıkışıktı, gürültülüydü. Ben telefon açmak için geldim de buraya.
İşte böyle kıstırırız seni. Sen böyle saklanır mısın?
Ya ne yapıyorsunuz çocuklar?
Ha? Böyle sotelerde. Biz de seni böyle geldik, kıstırmaya geldik seni.
Tabii yani organizasyon falan derken yoruldunuz Hüma Hanım.
Ay ne oluyor bu sevgi yumağı canım? Evet çok yoruldum ben, çok, çok.
Tabii belli bir yaştan sonra. Yani inanın ben bu yaşta yoruldum. Çok özür diliyorum Hüma Hanım ben.
Önemli değil Sanemciğim. Belli bir yaştan sonra bazı şeyleri kaldıramıyor insan.
Olur mu öyle şey? Siz gençken çok güzelmişsiniz. Hala güzelsiniz. Siz şarap gibisiniz. Ben yapamayacağım. Ne olur yardım
Anneciğim, seninle konuşmak istediğimiz çok acil, çok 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 acil birkaç bir şey var. Yani şu evlilik meselesinin detaylarını artık konuşup karara bağlamak isteriz biz.
Ne bağırıyorsun çocuğum, duyuyorum.
Coşkuluyum çünkü, heyecanlıyım, hevesliyim. Artık hüküm çıksın ya. Ben istediğimi alacağım ha bu sefer. Hı hı.
Evet, evlilik, düğün falan.
Gel bakalım.
Anladım.
edin. Aslında her şey sizin istediğiniz gibi, planladığınız gibi olsun istiyoruz. Çünkü Can'la bizim aklımızda hiçbir şey yok.
Çok da uzamasın. Artık gereği neyse düşünülsün, karara bağlansın bir an önce.
Ya rüya gibi olacağından eminiz. Sadece sizin fikirleriniz bizim için çok önemli.
Evet, söyle bakalım tarihi, yazıyorum buraya.
Şimdi... Aa!
Ne oldu?
Aha! Ya benim kuaför randevum varmış, ben unuttum. Ay çocuklar, böyle şeyler ayaküstü konuşulur mu? Sonra rahat bir zamanda uzun uzun konuşuruz. Hadi ben kaçtım.
Hüma...
Yok. Kaldırmıyor bünyesi, almıyor yani. Reddediyor. Olacak şey değil ya. Boş ver ya, almayalım fikrini falan. Ne gerek var yani?
Can olur mu öyle şey? Ben hiçbir sorun olsun istemiyorum. Her şey usulüne uygun olsun istiyorum. Yani annelerimizi ikna etmek için ne gerekiyorsa yapalım. Can, biliyorum annene çok kırgınsın, çok kızgınsın. Yani seni bırakıp gittiği için ama annen şu anda burada. Ve bütün hatalarını telafi etmeye çalışıyor. Sana annelik yapmaya çalışıyor.
Yani yanlış yapıyor işte o anneliği her zamanki gibi. Yanlış yani.
Evet biliyorum ama sorun değil ki.
Biz onu öğretiriz. Ama onu kaybederek ondan uzak olarak değil, onun yanında olarak. Sadece bu süre zarfında biraz daha sabırlı ve anlayışlı olmanı istiyorum.
Tamam peki olacağım. Sabırlı olacağım. Tamam ama sadece senin için. Tamam.
Tamam. Şimdi bizimkilerle konuşmaya gidelim mi?
Gidelim. Ona da gidelim. Sen ne dersen o ya.
Siz de kahve ister misiniz Emre Bey?
Emre Bey? Yani Emre Bey istemez de Emre isteyebilir.
Emre'yi mi özlediniz?
Niye? Sen özlemedin mi?
Ben Hüma Hanım'ı gördüm az önce çıkarken biraz gergin görünüyordu.
Annemin yaratılışı öyle. Bir mutluluk falan görünce alerji tutuyor.
<laughs> Öyle de demeyelim de tabii.
Aslında ne düşünüyorum biliyor musun?
Ne?
Bizi.
Bizi mi?
Evet.
Bizi derken?
Senle ben birbirimizi ne kadar çok sevdiğimizi.
Pardon ama nereden çıkıyor bunlar? Ben hiç anlayamadım şu anda. Çok cüretkar iddialar bunlar yani.
Leyla. Ya ben sana aşığım. Bunu gayet iyi biliyorsun. Hem sen de bana aşıksın, ben de bunu gayet iyi biliyorum.
Emre Bey siz böyle...
Leyla, sen Osman'la neden ayrıldın? Hı?
Ne demek o?
Ben gayet iyi biliyorum bunu, sen de iyi biliyorsun.
Ne? Nereden çıkıyor böyle şeyler? Ben sizin için mi ayrılmışım yani Osman'dan? Ne kadar ayıp bu söylediğin.
Asıl ayıp ne biliyor musun? Sevdiğin halde sevmiyormuş gibi davranmak. Kalbine kilit vurmak. Bana yaptığın en büyük ayıpsa o güzel gözlerinden mahrum bırakıyorsun ya beni.
Emre.
Bir masalda okumuştum. Yalan söyleyen kalp taş yaşıyormuş bir süre sonra.
Ben başkalarının yazdığı masallara inanmayı bıraktım ama.
Leyla, izin ver kendi masalımızı kendimiz yazalım, tamam mı? Daha korkusuz, yalansız, cesurca. Bize bir şans daha versen.
Açmayacak mısın?
Beni kimlerle, nelerle muhatap ettiğinin farkında mısın? Efendim Elis. Dosyayı mı açamıyorsun? Tamam geleceğim birazdan.
Açamıyor muymuş dosyayı?
Yok açamıyormuş.
Oh olsun sana.
İyi cezalandır beni. Ama bize bir şans daha ver, tamam mı?
Bu arada ben annemlere Osman'la ayrıldığımızı söyledim.
Sevindim.
Can, bazı şeyler asla değişmez.
Oh be, çay geldi sonunda.
Evet, günaydın.
Günaydın.
Afiyet olsun.
Bence sen çayı gel sabah burada demle. Sonra git aşağıya git. Aşağıda demleme çayı yani.
Olur denerim. Can, ben sana bir şey soracağım. Yani dün hiçbir şey konuşamadık düğünle ilgili bir türlü. Ne yapacağız?
Evet ya, amcandan pek fırsat bulamadık açıkçası.
Evet ama sanki böyle işimize de geldi gibi oldu. Çünkü annemler fırsat bulamadı ki amcama şaşırmaktan. Birbirlerini yiyemediler yani.
Yani değişik bir karakter. İzlettiriyor kendisini.
Can, acaba diyorum ki amcamın kitleleri birleştirme özelliğini mi kullansak?
Öyle bir özelliği mi var? Nasıl kullanacağız anlamadım.
Ya ne bileyim amcam bizden biri ama sizin dilinizden de iyi anlıyor. Annem amcamı çok sever, çok saygı duyuyor ona. Annenle de iyi anlaştılar.
Yani ben katılamıyorum sana maalesef. Ben benim annemle anlaştığını düşünmüyorum.
Hayır bence anlaştılar. Nasıl anlaşmadılar? Selfie çekildiler Can. Yani acaba diyorum ki amcam böyle bir arabuluculuk yapsa da annenle buluşup birazcık konuşsa. Can dünyaları aynı sonuçta. Yani ben en azından bir orta yolu bulacaklarını düşünüyorum.
Bence başka çözüm düşünelim.
Başka bir çözüm olsa o çözümü konuşuyor olurduk zaten. Yok.
Daha afyonun patlamamış, sen bana çözüm diyorsun. Şunu bir içeyim ya.
Hı hı.
<laughs> Çok önemli. Birazdan döneceğim.
Aman dönme. Devam et böyle.
Amca, ne haber?
Sanemciğim iyiyim. Senden ne haber? <laughs> Ya annenle babana anti-aging krem alıyoruz. Yani bu şey biliyorsun hani yaşlanmayı önleyici kremler.
Ya ilahi amca vallahi sen ne kadar komik adamsın ya. Hüma Hanım da sana çok gülüyor yani kırdın geçirdin onu.
İşte frekanstan tuttu, ne yapalım?
Öyle mi? Hı. Evet evet o da öyle dedi.
Benim için bir şey mi söyledi?
Frekanslarımız tuttu gibi bir şey dedi. Yani gülüyor sana.
Öyle mi dedi? Wow, işte bu güzel.
Bir şey dedi, bir şeyler dedi. Ama kelimesi kelimesine böyle söylemedi. Şimdi hatırlamıyorum yani. Şey zaman gitti. Sana gülüyor amcacığım, sen de neyi zor diyorsun şu anda. Yani biz bu arada Hüma Hanım'la aynı yerdeyiz şu anda. Gelmek ister misin? Onu biraz daha güldürmek ister misin?
Sanemciğim söylemene gerek yok. Hemen uçuyorum geliyorum. <laughs>
Tamam o zaman ben sana konum atıyorum hemen. Görüşürüz amcacığım.
Leyla Aydın.
Buyurun.
Teslimatınız var.
Bana mı?
Evet.
Aa.
Şurayı imzalar mısınız?
Olur tabii. Kimden?
Bilmiyorum Leyla Hanım. Bize sadece teslim etmemiz söylendi.
Allah Allah. Tamam buyurun, teşekkürler. Allah Allah, kart falan var mı üzerinde acaba?
İyi günler.
Sağ olun. Ah. Ay bunda da kart yok. Allah Allah. Daha geliyor. Kart var mı onların üzerinde? Kimden geldi bu ya?
Ben yolladım.
Emre?
Al bakalım.
Ay, Şef Boy, ay en sevdiğim. Ay. Peki neden bu kadar çok?
Seni üzdüğüm her gün için. Yani sana yollayamadığım çiçeklerin bir kısımları bunlar.
Çok güzeller. Teşekkür ederim.
Asıl güzel olan sensin Leyla. Ben sana layık olmaya çalışacağım bundan sonra, tamam mı? Söz veriyorum.
Keşke her şey bu kadar basit olsa. Sadece sana ve bana bağlı olsa.
Niye? Başka kime bağlı ki?
Annene, anneme. Onlara ne diyeceğiz?
Annemlere bir şey dememize gerek yok. Biz birbirimizi seviyoruz ya.
İşte ben öyle düşünmüyorum. Bence o kadar basit değil. Baksana Sanem ve Can Bey bile bu kadar zorlanırken bize neler yapmazlar.
Tamam, merak etme, bütün bunların hepsine çözüm bulacağız, tamam mı? Sen şimdilik çiçeklerin keyfini çıkar. Öğlen de yemek yiyelim müsaitsen.
Tamam.
Tamam mı?
Teşekkür ederim. Ay çok güzel. Bak.